Yan masada içki içilmesi sizi niye bu kadar rahatsız etti ben anlayamadım.
Mübarek Ramazan ayındayız. Biz burada oruçluyuz.
Ben değilim mesela.
Anlamadım.
Canım, Kıvılcım normalde oruç tutmadığı için şimdi senin hassasiyetini çok iyi anlayamadım.
Yok anladım ama hak vermedim.
Nasıl yani? Ya biz burada oruçluyken orada içki içilmesi normal mi?
<laughs> İsteyen içki içsin, isteyen çay içsin. Bundan rahatsız olan varsa da gitsin orucunu evde açıversin bir zahmet. Yani burası laik bir ülke ve bunun için bu halk çok mücadele verdi. Ayrıca İstanbul kozmopolit ve turist akınına uğrayan bir yer.
Öyle tabii, öyle de...
O zaman turist de geldiği yeri bilerek gelecek.
Ya arkadaşlar yapmayın lütfen. Saçma sapan bir tartışmanın içindeyiz. Yani ben bugüne kadar din ve inanç üzerinden yapılan hiçbir tartışmanın sonuca vardığını görmedim.
Sen bu duruma hak veriyor musun Ömer?
Evet Ömer, çok merak ettim. Çok sessiz kaldın sen. Şurada alem yapılması seni rahatsız etmiyor mu kardeşim?
Alem yapılması mı? Yani kaldı ki alem de yapılabilir. Yani bunlar turist eğlenmeye gelmişler.
Ben kendimle ilgileniyorum. Yan masada ne oluyor beni ilgilendirmiyor. İsteyen içer, isteyen içmez. Gerçek Müslüman yadırgamayandır.
Ömer vallahi çok değişmişsin kardeşim.
Herkes değişebilir. Değişim gayet normal bir şey. Ama merak etme, bahsettiğin gibi bir değişimim yok.
Aman olmasın kardeşim.
Ay neyse. Ne ara bu konulara geldik? Ne olursunuz bırakın şimdi yan masayı falan.